Serkan abi senin arabaya girmedi.
Sığmadı değil mi?
Bir tane daha böyle taşınan bulursak.
Biz Karşıyaka'da Mavişehir bölgesinde bir eve taşınıyoruz. Toplamda taşınma maliyetleriyle beraber, evin kirasıyla beraber 250 bin lirayı buluyor. En başta tabii ki kira maliyeti var. Emlakçı komisyonu ve ev sahibinin aldığı depozito ile beraber taşınma, nakliye maliyetleri var. Tabii elektrik, su ve doğalgaz hatlarının açılması da ayrıca bir maliyet kalemi. 47 bin liraya tuttuk. Nakliye ücreti yine taşıdığınız evin büyüklüğüne göre değişiyor. Bizim 4+1 bir evimiz vardı. Oradan 3+1 bir eve taşınıyoruz. Toplamda 30 bin liralık bir nakliye masrafı var.
Şimdi tahmini en düşük fiyat 18-20 civarında değişiyor. En düşük tabii 18 bin lirayla 20 bin lira civarında değişiyor. Bu şehir dışı olarak değişir. Biz buradan eleman göndermek zorunda kalırsak buradaki elemanlı yevmiyesini iki katını vermek zorundayız. Yani buradan Bursa'ya dediğiniz zaman ölüsü 40 bin lirayı buluyor. Yol gideri, personelin gideri, yemesi, içmesi, orada konaklaması yani 40 bin lirayı buluyor bir müşteri için. Şehir dışına, İzmir dışına çıktığımız zaman bu otomatikman 30, 40, 50'yi buluyor eşya durumuna göre.